Herkese selamlar dostlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün de tehlikeli bölge kasasını açacağız. Toplamda yüz tane e, kasa aldık. E, bu kasaları açacağız. E, abone olup like atmayı unutmayalım. Desteğiniz için teşekkürler. Ufaktan başlayalım. Bu arada çekilişlerimiz de olacak ama biraz daha büyümemiz lazım. O yüzden abone olursanız seviniriz. Biraz sesim kısık. Ee, bir şey çıkarsa bağıramam galiba. <laughs> Bu arada arkadaşlar hani kasaları tek tek açmayın. Hani yüklü açın. Yüklü de yüzde seksen ihtimal güzel bir şey veriyor yani. Şimdi tek tek açtığın zaman çok şansın olması lazım. Bir de aynı kasadan devam edin. Hani on tane ondan on tane ondan da olmayabilir bence ya. Hadi şimdi başlayalım o zaman. <clears throat> Güzel bir bıçak ver bize. Hadi be oğlum. Tamam, hiç yoktan iyidir. Şöyle ben hızlıdan birkaç tane yapıştırıyorum. Aa güzel. Çok güzel. StatTrak. Asiimov StatTrak. Tamam, on numara. Bu bir. Aldık bunu. <clears throat> Aldık bunu. Devam. U S B geldi. Tamam. Şaka mısın oğlum? Tamam. Çok <laughs> güzel. Devam. Hiç bozmak yok. Bozmak yok. A E P Neon ayrımız da geldi. Tamam. Çok güzel. Devam. ikide iki baba. ikide iki. Güzel. Mor M P beş. Sanki bir yerde bıçak patlayacak ama hadi hayırlısı. Güzel bir başlangıç. Tamam. Şöyle biraz yavaştan açayım. <clears throat> Tamam. Bunu geç. Bir bıçak da alırsak çok güzel olacak.
O Deagle'ı da aldık. Çok güzel. Tamam, çok güzel. Yani şurayı aldık ya. Şurayı aldık. Tamam mı? Bıçağımız kaldı. O bıçağımızı da ver çıkalım. Hadi be oğlum. Güzel. Bugün güzel devam ediyoruz bakalım. Bıçak da çıkması lazım ama bıçağı almamız lazım. Doğrusu Asimov e, her şeyin parasını çıkardı da StatTrak olduğu için büyük ihtimalle çıkarttı. Bir daha A W P var. <clears throat> Hadi be oğlum. Hadi gel babana. Hadi be. Hadi be koçum. Hadi be oğlum. Hadi be. Aa, biraz hızlı yapıştıracağım. <clears throat> Yine Deagle çıktı. Çok güzel. Devam. Devam ediyoruz. <coughs> Pardon arkadaşlar. Bu insan güzel bir şey vermeyecek ya. Hani bıçak konusunda. İlk başta verdi ya. İlk başta verdi. Şurayı komple aldık herhalde. Aynen. Şurayı aldık. Şu bıçak kaldı sadece. Bıçağı da alalım abi. Çıkalım. Oğlum yine Deagle çıktı lan. Ne Deagle'mış anasını. üç tane çıktı aynısından ha. Mekten'i de aldık. Hadi hadi bıçağı ver çıkalım. Hadi oğlum. Ama güzel bir bıçak ver bize. Al sana bıçak dedi ha. M P beş verdi tamam. Mekten verdi tamam. Babacım bıçak ver. Bıçak istiyorum. Oğlum hiç bu kadar gecikmemişti herhalde ya. Yo, bir defa son kasadan açmıştık. Ama bakalım.
<clears throat> Hadi oğlum şu bıçağı ver artık ya. Hadi be. <clears throat> Allah Allah. Baba bir şey çıkmıyor lan. Of. Bak kasalarımız az kaldı kardeş. Ver şu bıçağı artık anasını ya. Çok geç oldu ama. Hadi at şu bıçağı, çıkalım hadi. U M P geldi ya abi, ne diyoruz ne veriyorsun? Bak böyle olmaz kardeşim bak. Bak biliyorsun ben o bıçağı alırım. Bak o bıçağı alırım. O harbiden çıkmadı lan. Oğlum ne oldu lan, bug'a girdi amına. Oğlum bu ne? S G'ne de şimdi var ya. Hadi. Oğlum bir şey vermiyor lan. Kafayı yetmedik bu ha. Bugün şansımız yok galiba. Tamam A K'yi falan çıkardık da ben bıçak istiyorum. Yok ya valla. Hadi normal açalım bir tane. <clears throat> Büyü bozuldu beyler. Kaç gündür üstte bıçak çıkartıyorduk. Bugün büyümüz bozuldu galiba. Ya Deagle'ına da şimdi ha. Lan. Bıçak bıçak. Bıç bıç bıç. Hadi oğlum. Bıç bıç bıç. Ver bıçağımızı. Abi o bıçak nerede ya? Şu anahtarda mı acaba? Hop. Aa, sana şu, şu kasayı açalım. Baba bu niye gelmiyor ya? Bıçak gelmiyor ya. Ulan ver artık şu bıçağı, ver. Ver, kanser ettin amına.
Çok berbat ya. Hadi verdin oğlum, hadi. Hadi. Ver artık şu bıçağı, çıkalım hadi. Beyler. Yaprağı yedik. <laughs> Oğlum bu niye öyle oluyor ya? Baga giriyor ha. Oğlum hadi şu, şunu ver artık lan. Hadi oğlum be. Aa, kırmızı geçti. Oo, oo geldi. As bak. Bu berbat bir Asimov ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şöyle bir bıçağı alalım abi. Bıçağı almamız lazım. Ya bu sefer A K'leri verdi ya. O yüzden bıçak vermiyor herhalde. Ben öyle düşünüyorum. A P'yi de verdi hatta. üç dört tane Deagle verdi. Ah be. Neyse arkadaşlar, ben birazdan e, bir yüz tane daha alacağım. yüz taneyi de açalım bakalım bir şey çıkacak mı? Evet dostlar, e, tekrardan yüz, yüz elli tane falan aldım. E, açmaya başlayalım. Bıçak çıkartmadık. O yüzden ben devam etmek istiyorum baba. He, iki tane A K Asimov çıkardık. Ee, bir tane Neo Noir, dört beş tane de Deagle çıkardık ama bu bana yetmez. Benim bıçak çıkartmam lazım. yüz elli tane de aldım. O yüzden bana güzel bir bıçak ver. Bana güzel bir bıçak vermen gerekiyor. Çok para harcadım. He tabii, e, çıkardığımız itemler her türlü artıdayız. Ama bir tane bıçak istiyorum. Ha, bu video boş geçmesin yani. Tabi bu yüz elli taneden içinden de bıçak çıkmazsa, e, bugünlük bu kadar, yapacak bir şey yok. Yani o kadar da açamayız yani. <clears throat> Hadi be oğlum. Yok yok. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi yapıştıralım. Bizim o ana ekranında o karakterin <clears throat> elinde niye o silah var ya? Değiştirebiliyoruz değil mi onu? Hadi be.
Tamam, hiç yoktan iyidir baba. <clears throat> Lan ben niye buraya girdim? Anasını. Bayağıdır C S oynamıyorum ya. Zaman bulamıyorum ki. Benim bir kanalım daha var da. O yüzden zor biraz. Zamanım kalmıyor. Hadi oğlum. Yapıştıralım. Hadi oğlum. Şu bıçağı ver bize. Tamam. Biraz yavaş açalım bakalım. Bıçak niye çıkmadı ya? Şaşırdım ha. Bir... Bak normalde bıçak çıkınca şaşırıyor insan. Ben artık çıkarmadığıma şaşırıyorum. O kadar. Yani çünkü kaç gündür böyle yüz yüz alıyorum. Hepsinde çıktı yani. Şaşırdım. Tabii illa verecek diye bir şey yok. Tabii StatTrak A K kırk yedi tek başına zaten yetti hepsine. Bence. Neon Air'da var. İki tane Asimov var zaten. E, Deagle'lar falan filan derken rahatlıkla zaten. <clears throat> Tabii gittim yüz elli tane aldım. E, sıkıntı yok. Açmaya devam. Bıçak çıkarana kadar inşallah bu kasalardan çıkar. Bir daha harcamayayım. <clears throat> Hadi be oğlum ya. Hadi be. Yapıştır. Vur şu masaya bıçağı. Yok baba. <clears throat> Bir şey vermiyor ya. Çok tuhaf. U S B verdi. Okey. Okey, okey, okey. Tamam. Ay bıçağı görmek istiyorum artık ya. Oy, A K geçti. Bir şey verecek ama ha. Veriyor, veriyor hadi. Yine bak çıktı bak, yine geçti bak kırmızı. Bak. O zaman hızlı yapıştır diyor. Hızlı yapıştıralım baba. Şöyle alttan açmaya çalıştım. Belki <clears throat> şans gelir. Şu ortalardan açayım. Yok ya, Allah Allah. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bıçağı verecek bize. Güzel bir bıçak verecek ama. Bence karambit verecek lan. Ben öyle düşünüyorum. Yani verirse bıçak bence karambit olur. Bu kadar vermediğine göre güzel bir karambit istiyorum ha.
Hadi be, hadi be. Oy bak. Oy geldi, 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 geldi. Geldi. Geldi işte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. İşte bu StatTrak Talon. Bak karambit istedim. Onun biraz değişiğini verdi ama StatTrak Talon verdi. Of çok iyi oldu be. Vallahi çok iyi oldu. Tamam, çok güzel, çok güzel. on numara bir bıçak aldık. Ha biraz e, yeni değil ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Baya güzel. Bak Neon Air geçti, bıçak geldi. Çok güzel oldu be. Vallahi billahi var ya on numara oldu. <clears throat> Sıkıntı yok. Deagle'ımızı da aldık. Çok güzel. Bu ne lan? Ekipmanlara gerek. Lan bıçak nereden buna? Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam. Devam. Açalım. Sonra bakarız buna. Sonra bakarız. <clears throat> Çok güzel. Çok güzel bir bıçak aldık. Talon. StatTrak. Bu arada şu ana kadar çıkardığım bıçaklar hep StatTrak çıktı ha. Şans mı bilmiyorum artık. Güzel bıçak aldık. Vallahi güzel bıçak aldık. Sonunda aldık. Ben dedim ama bak karambit istiyordum, Talon verdi. Güzel ama güzel bir bıçak verdi. Şu an rahatım. Yapıştırıyorum baba. Bak daha çok kasamız var. Belki bir bıçak daha verebilir. Oğlum bu niye bug'a giriyor ya? Acaba böyle hızlı açtığım zaman mı bug'a giriyor? Ben anlamadım. Bir bıçak daha istiyorum. Ulan Neo Noir kaçtı diye üzülüyordum. Ee, bıçak verdi anasını. Lan bu gidişle var ya on numara ha. Her gün bıçak çıkarıyoruz anasını. Lan yarımızı da içtik. Şöyle devam edelim baba. Bu, bu arada hızlı yapıştıracağım. Ee, zaten bıçağımızı da aldık. <clears throat> Bundan sonrası e, bayağı artıda olur. Ee, daha çok kasa var çünkü. Yapıştıralım hızlıdan. Çünkü bunlar boş verecek büyük ihtimalle. Biraz kötü verecek. Ondan sonra e, biraz yavaşlayacağız. Yavaş moda alacağız. Tamam, sıkıntı yok baba. Ha, sanki bir anda patlayacak ha bıçak. Vallahi bak öyle hissediyorum şu an. Tamam, bir tane normal açacağım.
Hadi bir tane bıçak istiyorum. Bir tane daha istiyorum. Bir tane daha istiyorum. <clears throat> Güzel bir bıçak daha istiyorum. O kadar geçenlerde bağırdım ki sesim gitti lan. Tamam. Normal. Biraz normal açalım. iki üç tane normal açalım. Sonra hızlıya devam. Of. Sıcak bastı ya. Vallahi havalar çok sıcak. Bu arada takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup like e, atarsanız seviniriz. E, yorumlarda da kendi hani istediğiniz bir kasa varsa onu açarız. E, sadece yorum kısmına yazarsanız yeterlidir. E, çekilişlerimiz de olacak. O yüzden abone olun. Takipte kalın. Biraz daha yükselmemiz lazım dostlar. E, bu desteğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdiden. Hadi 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 hadi. Yani bıçak çekilişlerimiz olarak güzel bıçaklar e, hediye edeceğiz. E, ne bileyim, envanterde mesela A E P olur, başka bir şey olur. Güzel şeyler e, çekiliş vereceğiz. Ama kanalın büyümesi lazım baba. Bu kadar. Kanal büyürse zaten bunlar her türlü olacak. Ananı satayım. Geldi. Of. Oğlum ne oldu lan? Oğlum yine StatTrak çıktı lan. Kafa mı güzel bunun bunu? Her seferinde StatTrak veriyor bana. Oy, keşke Gamma Doppler falan çıksaydı lan. Ama güzel, sıkıntı yok. Yine aldık. Çok güzel aldık. Of be, vallahi var ya, muazzam. İki tane bıçak aldık. Tamam bak biliyordum. İlk başta yüz kasadan vermedi. Sonra yüz elli tane daha kasa aldık. Ee, verdi. Bakalım burada daha verecek mi? Çünkü daha kasamız var yani. Bayağı bir kasamız var. Bakalım. Aynen, bayağı var daha güzel. Ee, bir tane daha çıkma olasılığı yüksek. Biraz daha böyle hızlıdan yapıştırayım. Bunlar boş geçebilir. Aynen, çok normal. Güzel bir bıçak daha aldık. Oğlum bu ne lan? Hep StatTrak veriyor ama ha. Gerçekten ben şaşırıyorum ha. Daha normal bir bıçak verdi mi? Bir kere, bir defa falan verdi herhalde, normal bir bıçak vermişti.
Ama güzel aldık. Vallahi güzel aldık. Bir Talon, bir de e, Arsus. Güzel oldu. iki üç tane Asiimov'umuz var. Bir tane A W P'miz var. E, Deagle'larımız var. Sıkıntı yok. Bayağı bir artıdayız. <clears throat> Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Mac'ten geldi. Tamam. Devam. Bir bıçak daha istiyorum senden be. Hadi oğlum be. Bir bıçak. Bir tane daha istiyorum. Bir tane daha istiyorum. Bir tane daha. Hadi. Hadi. Hadi bir bıçak daha. Hadi oğlum. Ver bize bir bıçak. Hadi. Bir bıçak daha. Bir bıçak daha. A W P geçti. Yok. Tamam. Sıkıntı yok. Gösterdi en azından. Gösterirse büyük ihtimalle daha bir şeyler, bir şeyler daha verecek. Tamam. Devam edelim. Devam, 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 devam. Hadi şu kasadan çıkartalım bir şey. Tabii mavi geldi çok. Sanmıyorum vereceğini. Hadi be. Şöyle bir açtık. Bir A W P de çıkartırsak güzel böyle factory falan filan. Anne biraz sessiz ya. Video çekiyorum. Ay. <laughs> Hadi. Çok güzel. Çok güzel aldık da devam. Devam. Bir tane daha bıçak istiyorum. Hadi oğlum. Daha çok kasamız var bak. Daha çok var. Daha çok var. Açılır. Bir tane daha bıçak çıkartılır baba. Hadi be. Şöyle açtık baba. Hadi. Of. Bak şöyle şeyler verme bana. O pompalının var ya, pompalıyı görmekten artık imrendim ya. Vallahi billahi var ya, yeter be. Yeter be kardeşim. Yeter be, şunları verme be. Sıkıldım vallahi sıkıldım. Hadi. Videoda bayağı uzun oldu galiba. Ama sıkıntı yok. Ee, kasa açma videoları izleyenler tabi izliyor. Ben de izliyorum. Başka videolar da izliyorum. İlla kendim açmıyorum. Zevkli oluyor yani ha. Zevkli oluyor. Tabi yayın olsa daha güzel olur. Böyle canlı yayın falan. Ama bunlar ileriki dönemlerde olur. <clears throat> Sıkıntı yok. Devam edelim. Baba kasalarımız azaldı. otuz tane falan kasamız kaldı yanlış görmüyorsam. Aynen. Öyle bir şey kaldı. Ee, bir bıçak daha istiyorum senden. Hadi. Bir bıçak daha alalım. Çok güzel bir e, karla bitirelim. Tabi her türlü artıdayız da. Şöyle bir A W P ya da bir A K Asimov.
Tamam, U M P de olur. Hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir. Güzel. Devam. Hadi be. Of, ya daha zor verir ya. Bu arada arkadaşlar bak yine söylüyorum. Yüklü kasa açarsanız büyük yüksek ihtimalle hani, e, güzel bir şey verecektir. Ama hani böyle beş tanedir falan açarsanız sanmıyorum. Hani çok şans olması lazım. Mesela ben geçen gün ilk kasadan çıkardım. Oluyor böyle şeyler. Ee, bir anda böyle çıkabiliyor. O biraz şans. <clears throat> Hadi hadi. Hadi oğlum. Yapıştırdık. Kasalarımız çok az kaldı. İki tane bıçak çıkardık. İki tane Asimov. Bir tane de A E P sanırım çıkardık. Toplamda iki yüz elli tane kasa açmış oluyoruz. iki yüz elli kasadan güzel itemler aldık ama. Güzel aldık yani. Ha, bundan sonrası, e, zor. Bakalım bakalım devam edelim. <clears throat> Hadi be. Bir tane daha bıçak. Bir bıçak daha. Baba böyle çok güzel bir Gamma Doppler Fade falan filan çıksa böyle on numara olur. Böyle renkli bir şey istiyorum ya, renkli. Kelebek de güzel olur aslında ha. Kelebek de hoş duruyor. Şu şey bıçağı var. Kukri bıçağı vardı, Kukri. Kukri de çok güzel de o bu kasadan çıkmıyor sanırım. Başka bir kasadan çıkıyor. O hangi kasaydı ya? Kukri'nin kendi kasası var sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Onu da deneriz sonradan. Şunları hızlı bir şekilde açıyorum ve videoyu bitiriyorum dostlar. Bilginiz olsun. Ee, zaten bayağı iyi aldık. Ee, iki tane bıçak aldık. Çok güzel oldu. Bir tane daha Deagle aldık. Tamam. Bir tane P iki yüz elli verdi. Şöyle açtık bir tane daha.
Şöyle normal açalım bir tane. Tamam, bunlar boş geçecek aynen. Bunlar boş geçer artık. Bak bug'a girdi yine. <clears throat> Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şöyle bir tane daha açtım. Yine Deagle verdi. Tamam, çok güzel. beş altı tane, altı tane falan Deagle'ımız oldu. Bir tane de U S B aldık. Dostlar çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ee, iki tane bıçak, iki tane Asiimov, bir tane A W P aldık. beş altı tane, altı yedi tane hatta ee, Deagle aldık. Çok güzel oldu. İyi, yine artıdayız. Ee, videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup e, beğeni tuşuna basarsanız e, bize destek olmuş olursunuz. İleriki dönemlerde yine söylüyorum, çekiliş, e, çekilişler olacaktır. Takipte kalın. Görüşürüz. Bay bay.